Böyle ben hala dolaşıyorum
Selam.
Selam.
Hoş geldiniz.
Hani görsen
Ne haber?
İyidir. Ne içersiniz? Baksana buraya.
Ne çare, unutamadım gitti.
Sinan. Sinan. Birazdan bombayı patlatıyorum. Azra'ya evlenme teklifi edeceğim.
Nasıl ya? E şimdi burada herkesin içinde mi?
Oğlum sen demedin mi mutlaka teklif et diye?
Oğlum tamam dedim de yani.
Allah bence daha uygun bir zaman yok. Romantik bir yanımız olsun. İleride torunlarımıza anlatırız. Fena mı olur?
Avare, hani görsen eli kolu
Sağ ol kardeşim. Hadi.
Ne yaptıysam olmadı, ne çare, unutamadım gitti.
Aynen.
Ben hala dolaşıyorum avare.
Hani görsen eni konu divane,
Ne yaptıysam olmadı. Ne çare.
unutamadım.
Gitti.
Mahir ne yapıyorsun? Mahir.
Azra. Sevgilim. Ben seni tanımadan önce aşk nedir bilmiyordum. Ama sonra sen geldin. Her şey güzelleşti. Her şey anlam kazandı. Ben bunun ömür boyu sürmesini istiyorum.
Mahir.
Sevgilim, benimle evlenir misin?
Ulan helal olsun lan sana.
Mahir. Yapamam. Yapamam. Çok özür dilerim. Yapamam.
Ne dedi o? Yapamam mı dedi?
Özür dilerim.
Mahir! Mahir! Size gelmesin peşimden.
Açmıyor Mahir.
Açmaz tabii. Sen adamı perişan et, sonra ara. Ne yapacaksın? Hasar tespiti mi yapacaksın? Ya sen niye arıyorsun adamı?
Ya Kenan sen benim niye üstüme geliyorsun?
Ya bırak ya.
Merak ettim. Ne var bunda?
Kenan hadi sen eve git. Ben bırakırım kızları.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İyi hadi gidelim biz de.
Siz gidin. Ben bu akşam Kenan'da kalacağım.
İyi tamam gidelim biz o zaman. Hadi.
İyi tamam. Ne oldu? Gideyim mi ben de?
Ya yok yok sen gitme. Hatta sen hep kal.
Oturabilir miyim?
Mahir bak kızgınsın biliyorum. Ama bana bağır, çağır. Yeter ki bir şey söyle ne olursun. Bak benim için de kolay değil.
Yo. Dün gece gayet rahat bir şekilde beni reddettin herkesin içinde. Bence gayet kolay. Ya yemişim insanları. Mesele o da değil zaten. Ben ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Benim sana bir hatam oldu mu? Seni üzecek bir şey yaptım mı? O yüzden mi reddettin teklifimi? E ne o zaman Azra? Dün biz burada otururken neyin hayalini kurduk? Ya ben kafayı yiyeceğim bak, kendimden de şüphelenmeye başladım. Ben her şeyi yanlış mı anladım?
Hayır.
E ne o zaman Azra, bir şey söyle bana.
Mahir yapamam. Seninle evlenemem. Çok özür dilerim ama yapamam.
Tamam. Hazır değilsin o zaman. Bak farkındayım, biraz hızlı oldu. Ben beklerim. Sen ne zaman hazır hissedersen kendini o zaman evleniriz.
Bekleme. Yapamayacağım bir şey için umut veremem sana. Özür dilerim.
Tamam ağlama. Bir şey de söylemene gerek yok. Anladım ben. Sen sevmiyorsun beni. Bunu fark ettin. Öyle olsun. Ben seni sevdim diye sen de beni seveceksin diye bir şey yok tabii.
Ben seni çok seviyorum. Çok.